Değerli arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iç gerginlik devam ediyor ve bu yönüyle baktığınız zaman gerçekten ilginç bir sahneyle karşı karşıyayız. Çünkü sonuç itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Meksika sınırında yaşanılan bu kaçak göçmen vakasının giderek Amerikan toplumunun bünyesinde ve devletinin içinde büyük bir kutuplaşmaya ve neredeyse bir hesaplaşmaya doğru bir rotası olduğunu görüyoruz. Esasında bu olay, daha sonra detaylı anlatacağım, Ukrayna'nın da geleceğini etkileyen bir olay. Çünkü niye? 61 milyar dolarlık bir bütçe ayırdı değil mi Joe Biden? Peki bu bütçe niye geçmedi Senato ve Temsilciler Meclisi'nden? Çünkü Cumhuriyetçiler dediler ki sen Meksika sınırı güney bölgesindeki güvenliği bize tam olarak sağlayacağını ispat etmediğin sürece biz bu yardımı geçirmeyeceğiz. Meksika sınırı tartışması yüzünden Ukrayna yardımı ve tabii ki İsrail yardımı geçmedi Amerikan Kongresi. Şimdi gelinen nokta büyük bir çatışma. Biden diyor ki açın oraları diyor. Şimdi bunu dediğin an gidip de Cumhuriyetçi Partili Senato Başkanı'na ya izin verin biz artık Ukrayna'ya para göndereceğiz diyemez. Böyle de bir durumu var. Bunu yarın çok detaylı veya salı günü çok detaylı konuşacağım sizlerle. Şimdi ayrıca Amerikan Anayasası'nın belirli maddeleri çerçevesinde Amerika ilk defa anayasaya bağlı olarak ilk defa bir yönetimsel parçalanma yaşıyor. Niçin? Greg Abbott, Teksas valisi, Cumhuriyetçi diyor ki Teksas eyaletinin de anayasadan kaynaklanan hakları var. Bu haklar bize eyaletin güney sınırını koruma yetkisi veriyor. Ortada bir başkan boşluğu var. Biden için söylüyor. Biden'ın gözükmediği bir ortamda Teksas ve tüm Amerika için buraları sonuna kadar güvenlikli tutmak zorundayım ve bu benim anayasal görevim diyor. Şimdi anayasanın ilgili maddelerinde böyle bir durum var. Yani eyalet yönetimlerini Amerika'nın bir tür işgalle karşılaşması halinde resen merkezi otoriteden bir şey gelmeden alabilecekleri kararlar var. Şimdi hukukçular diyor ki mesela Maruf, bir soyadı Maruf olan, yani diyor ki hukukçular Teksas valisi bu işgal kavramını <clears throat> biraz fazla geniş değerlendiriyor. Yani onlara göre şöyle bir şey. Diyelim ki olmaz ya, tarihte olacak bir şey değil ama zamanında olmuş ha. Teksas'ın yarısını Meksika işgal etmiş. Sonra 1850'lerden sonra püskürtmüşler. Diyelim ki Teksas'ın sınırında Meksika bir şey yaptı devlet olarak. Ona Teksas valisinin merkeze sormadan kendi ulusal muhafızlarıyla müdahale hakkı var. Tamam. Ama diyor ki vali, <clears throat> bu Biden yüzünden 7,5 milyon adam girdi bu memleketin içine. Bu da bir işgaldir. Ben bunu bir işgal olarak görüyorum. O yüzden yeni tel getirtti arkadaşlar. Şimdi Yüksek Mahkeme demiş ki telleri kaldır. Hayır, adam inadına tel getirtti. Teller geldi ve teller konuluyor. Konuldu. Yeni teller. Yani değil onu kaldırmak. Adam yeni tel koydu oraya. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve daha da önemlisi Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre diyor ki Teksas valisi kendince bir siyasi gösteri yapıyor ama giderek durumu tehlikeli bir hal almaya zorluyor. Başkan ülkenin milyonlarca kaçak göçmenin işgale uğramasını seyretmiyor. Hatta olayı takip ediyor fakat bütün yaratılan hava sanki bunun tersiymiş gibi. Bu çok tehlikeli bir manevradır seçim yılında diyor. Şimdi tabii seçim yılı olması nedeniyle bu işler kilitlenir. Yani Amerikan toplumunun büyük bir kısmı herhalde Latin Amerika'dan gelen 7,5 milyon adama karşı. Yani Donald Trump niye bu kadar rahat yükseliyor? Niye bu kadar rahat başkan adaylığını gerçekleştiriyor falan? Bütün bunların temelinde böyle bir durum var yani. Böyle bir durum olduğu için adamlar bu kadar tartışıyorlar. Nitekim Amerikan devleti de ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Çünkü karşılıklı restleşme devam ederse gerçekten dışarıdan da takip edildiği kadarıyla bir iç çatışma ortamı doğacak. Bu yüzden Biden'ın Teksas'a gönderdiği federal ajanlar yerel güvenlik yetkilileriyle herhangi bir çatışma yaratmamaya çalışıyorlar. Yani uzaktalar. Daha henüz otellere dokunamadılar kaldırtmak için. Diyor ki bir tanesi, şu anda gördüğüm kadarıyla Teksas sınır muhafızları söz konusu jiletli telleri kaldırma konusunda herhangi bir hareket içinde değiller. Aksine o tellere dokunmadılar. Kimseyi de mahkeme emrinin uygulanacağı alana sokmuyorlar.
Biz yine de bütün bu olayı Teksas Kamu Güvenliği Birimi ile temas ve eşgüdüm halinde çözmeye çalışacağız. Kimseyle çatışmaya niyetimiz yok diyor. Oklahoma valisi Stitt çok önde bu olaylarda. Ondan yeni açıklamalar var. Ulusal muhafızlarını göndermişti. Ve sonuç itibariyle Amerika'nın bu işgale karşı her şart altında Joe Biden'a rağmen kendisini savunması gerektiğini ifade ediyor. Ama tabii Amerika sonuç itibariyle bir hukuk devleti. Onu da söyleyelim. Yani yüksek mahkemenin almış olduğu bir kararı tartışabilirler, uzatabilirler falan ama sonuç itibariyle ila nihayet bu mahkeme kararının üzerinde tepinebileceklerine inanmıyorum. Ama artık köprüler atılmış durumda ve Amerika müthiş bir polarizasyonun yaşandığı bir öyküye doğru ilerliyor. Hoşça kalın.